Sözlerimin başında Elmalı davası adı verilen hukuk rezaletinden bahsetmek istiyorum. 6 ve 9 yaşlarında iki küçük yavrumuzun yaşadığı korkunç olayları biliyorsunuz. Sanıklar adli tıp raporlarına rağmen aylar önce tahliye edilmişler. Tutuklu yargılamayı olağanlaştıranlar konu iki küçük çocuğumuza vicdansızca yapılan cinsel istismar olunca tutuksuz yargılamayı tercih etmişler. Şaşırdık mı? Hayır. Tecavüze uğrayan çocuklarımızın istismar deyip geçiliyor da tecavüze uğrayan çocuklarımızın, kız veya erkek çocuklarımızın, kadınlarımızın, faillerinin habire serbest bırakıldığı bir hukuk sisteminde, yargı sisteminde buna karşılık öldüresiye dayak yiyen milletvekilleri, gazetecilerin, faillerinin de serbest dolaştığı bir hukuk sistemiyle yönetilen, böyle bir adaletsizlikle yönetilen Türkiye. Elbette şaşırmadık. Bu insanlıktan yoksun kararda pay sahibi olan herkesi Allah'a havale ediyorum, milletime şikayet ediyorum. Hukuka ve adalete olan güvenimizin pamuk ipliğine bağlı hale getirildiği bir dönemde bu korkunç suçun faillerinin aramızda geziyor olması kabul edilemez. Çocuklarımız çizerek anlatmışlar. Anlaması gereken vicdansızlar anlayamamış. Buradan başta Adalet Bakanı olmak üzere iktidarı uyarıyorum. Milletin adalet duygusu ve vicdanıyla sakın oynamayın. Empati yoksunu yargı kararlarıyla milletimizi tahrik etmeyin. Her bir çocuğumuz gibi bu iki yavrumuz da bize Allah'ın emanetidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Açılan HSK soruşturması doğru yönde atılmış bir adımdır. Ancak toplum vicdanını rahatlatmak ve adaletin tecelli etmesi için süratle devamı gerekir. Süreci yakından takip edeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun emanetlerimize sahip çıkacağız. Sayın Erdoğan, Kanal İstanbul'a karşı durduğumuz için bu yanlışa ortak olmayı düşünenleri uyardığımız ve iktidara gelince size tek kuruş ödemeyeceğiz dediğimiz için çok sinirlendi ve dedi ki, boş konuşuyorlar. Uluslararası tahkim yoluyla o parayı sizden söke söke alırlar. Bu kim biliyor musunuz? Bunu söyleyen kim? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Milletin adamı diyorlar diye. Milletin adamı. Meğersem tahkimin avukatıymış.
Ya arkadaş, bugüne kadar habire kandırıldın, bu defa sen milleti kandırdın. Ne yapacağız şimdi? Şuursuzluğa bakar mısınız? Beşli çetenin ve yabancı şirketlerin avukatlığına soyunan şu sorumsuzluğa bakar mısınız? Bu ülkenin cumhurbaşkanı çıkıyor ve milletin gözünün içine baka baka o paraları sizden söke söke alırlar diyor. Sizden dediği kim? Milletin ta kendisi. İbretlik gerçekten. Ama parantez içi, gelecek sandık ne zaman gelirse gelsin seçimden kazanamayacağını, seçimden yenilerek çıkacağını anlamış, diyor ki sizden. Dahası var. Sayın Erdoğan'dan sinyali alan küçük ortak hiç durur mu? Elbette durmaz. Nitekim yine durmadı ve dünkü grup konuşmasında hiç utanmadan Türk milletinin parasına çökecek firmaları hukuki güvence altına alalım dedi. Sözün bittiği yerdir. Bu nasıl iştir arkadaş? Bu nasıl bir utanmazlık? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Hatta açık açık ilan edeyim, bu nasıl bir işbirlikçiliktir? Yazıklar olsun hepinize. Sayın Erdoğan, tarafını seç. Milletinin yanında mısın yoksa beşli çetenin arkasında mı duracaksın? Bu ülkenin cumhurbaşkanı mısın yoksa yabancı şirketlerin avukatı mı olacaksın? Milletin adamı mısın yoksa lobilerin adamı mı olacaksın? Karar ver. İlk seçimde yolcu olduğunun farkına daha yeni varmış olabilirsin. Ama İsmet Özel'in şiirinde söylediği gibi tam düşecekken tutunduğun tuğlayı Rab bellemeyeceksin. 100 yıl önce de işgalcilerin avukatlığını yapmaya kalkan işbirlikçiler vardı. Sonra ne oldu? İşgalciyle birlikte geldikleri gibi gittiler. Tarihten ders al. Oturduğun makamın getirdiği sorumluluğun artık farkına var. Adeta bir sömürge valisi ağzıyla abuk sabuk konuşarak sana bütün makamları veren bu aziz millete apaçık ihanet ediyorsun. Senin görevin bu milletin olanı söke söke almaya kalkacakların yanında saf tutmak değil, bu milletin hakkını, hukukunu söke söke almaktır. Aklını başına al, kendine gel. Dava arkadaşlarım, Sayın Erdoğan kendini kanal adı altında otoyol viyadüğü temeli atma etkinliklerinde dile getirdiği tahkim üzerinden milletine para ödetme fantazileriyle oyalıya dursun. Uluslararası hukuka göre kazın ayağı pek öyle de değil. Arkadaşın bol maaşlı danışmanları bunları bilmez.
Onlar ancak para peşinde, insanlara çökme peşinde koşabilirler. O nedenle sorumlu siyaset anlayışımız gereği kendisini biz uyaralım, bilgilendirelim. Uluslararası hukukta, bu arada eski damat bakandan alım, bakın burası çok önemli. Hukukta tiksindirici borç diye bir kavram var. Tiksindirici borç. Bu kavram dış borç alan ve bunu milletinin menfaatine harcamak yerine kendi kişisel ikbali için harcayan liderler için kullanılır. Bu liderler iktidardan düştükten sonra o borcun ülkedeki vatandaşlardan değil, borcu alan liderin kişisel harcaması olarak kabul edilerek o kişinin bizzat kendisinden tahsil edilmesini söyler. Tiksindirici borç dediğimiz şey budur. Hem de uluslararası hukukta budur. Danışmanlar ne yapacak acaba? Alexander Nahum Sak tarafından geliştirilen doktrine göre bir borcun tiksindirici borç olarak kabul edilmesi için 3 şart var. 1. Borcu veren kişinin bilgilendirilmesi. Bu yapılmış mı? Evet. Biz Millet İttifakı olarak, önce İYİ Parti'nin genel başkanı olarak ben, daha sonra Millet İttifakı'nın diğer bileşeni Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu bu görevi yerine getirdik. Her fırsatta yerli yabancı tüm kurumları uyardık. 2. Borcun halkın rızası dahilinde alınmamış olması. Bu şart oluşmuş mu? Oluşmuş. Medya üzerindeki iktidar kontrolüne rağmen kamuoyu araştırmaları milletimizin büyük çoğunluğunun bu projeye karşı olduğunu gösteriyor. Ayrıca Kanal İstanbul için ayrı bir referandum yapılmamış ve halkın onayı da alınmamış. Ey takimcilerin yanında onların avukatı olarak saf tutan Sayın Cumhurbaşkanı, sen Sayın Erdoğan, sen milletin adamı değil miydin? Hadi bakalım millet getir referanduma Kanal İstanbul'u. Milletimiz ona ne diyecek? Evet derse hay hay can baş üstüne, canın istediğini yap. Ama hayır derse de milletin emrinde olduğunu, milletin kararına uyacağını ilan et. Hadi bakalım, Halep oradaysa arşın burada. Yüreğin yetiyorsa getir referanduma görelim.
Milletin rızası budur. Dolayısıyla milletin rızası alınmış mı? Hayır, alınmamış. 3. Borcun halkın menfaati için kullanılmaması. Mevcut ekonomik değerlendirmeler Türkiye'nin işsizlik, enflasyon ve kişi başına düşen milli gelir gibi parametrelerde kendi sınıfındaki ülkeler arasında en kötü performansı gösterdiğini söylüyor. Peki Kanal İstanbul projesi hali hazırda çalışan ve değer üreten firmaları ayakta tutmayı veya milletimizin refah seviyesini yükseltmeyi amaçlıyor mu? Hayır. İşsiz gence istihdam yaratmayı amaçlıyor mu? Hayır. Projenin bölgede arsa kapatanlar ile malum müteahhitler dışında milletimizin refahına ve insani gelişmişlik düzeyine yapacağı bir katkı var mı? Yok. Dolayısıyla bu şart oluşmuş mu? Bu şart da oluşmuş. Ez cümle Sayın Erdoğan, hiç heveslenme. Bu parayı milletimiz ödemeyecek. Tiksindirici borç doktrinine göre milletimize inat olarak yaptığını, bizzat kendin itiraf ettiğim bu projeden doğan şahsi borcunu, eğer varsa paran bizzat sen ödeyeceksin. Yani şayet birisi bir parayı söke söke alacaksa hiç kusura bakma, senden alacak.